Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere restoranlarda yemeğin yanına gelen hani acılı bir meze var ya, onun tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Şöyle bir kabın içerisine bir yemek kaşığı biber salçası, acılı biber salçası kullandım ben. bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Ee, yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım. iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ediyorum içerisine. Baharat olarak bir yemek kaşığı nane, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı isot, acılı isot, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum. Baharatlarımı içerisine ilave ediyorum. Üzerine çeyrek limonun suyunu sıkıp güzelce bir karıştırıyorum. Bu tarif o kadar güzel oluyor ki gerçekten mutlaka tarif defterlerinize bu tarifi kaydetmenizi istiyorum. Çok lezzetli, böyle, e, restoranlarda hani yemeğin yanına gelir ya acılı meze, gerçekten ben çok seviyorum. Yani biz aslında ailecek çok seviyoruz. Hazırlamış olduğum sosumu şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Burada sebzelerimi iyice yıkadım. Yarım demet maydanoz, bir e, büyük baş soğan, iki adet kırmızı kapya biber, beş adet domates, üç diş de sarımsak kullanacağım. Malzemeyi isteğinize göre daha bol da tutabilirsiniz ama bu malzeme bayağı dolu dolu yeterli geliyor. Domateslerimi şimdi e, robottan geçireceğim. Dilimledim bu şekilde, robotun içerisine alıyorum. Eğer e, sizin robotunuz büyükse hepsini tek seferde de çekebilirsiniz tabii ki de. Benimki küçük olduğu için burada da hemen e, kapya biberleri aldım içerisine, robottan geçirdim. Soğanı hemen doğrayıp aldım robotun içerisine, sarımsakları ilave ettim. İyice robottan geçirdikten sonra malzemelerimi böyle bir kabın içerisine alıyorum. Kenara kaldırmış olduğum bu sosumu da hemen içerisine ilave ediyorum. Acısı gayet güzel olmuştu. Eğer isterseniz çok fazla acı da kullanabilirsiniz. Daha acı pul biber falan da ilave edebilirsiniz. Ben ince ince kıyılmış yarım demet maydanozu da şimdi içerisine ilave ettikten sonra öncelikle güzelce bir karıştırıyorum. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.
Ben şöyle mezemi servis tabağına aldım. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. İster yemeklerinizin yanına, isterseniz sabah kahvaltıda, kebaplarınızın yanına gerçekten çok güzel oluyor bu tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kesmiş olduğum ekmeklerin üzerinde hemen sizlere göstermek istiyorum kıvamının ne kadar güzel olduğunu. Sizler doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.